Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Sahra'yla neredeyiz?
Neredeyiz biz anne?
Bugün neredeyiz biliyor musun? Çılgın çamaşır makinesinin içine gireceğiz Sahra şimdi. Hazır mısın buna?
Girmeyeceğiz, kaçacağız.
Evet, ondan kaçacağız. Doğru söylüyorsun. Hadi kaçalım o zaman.
Arkadaşlar da gelmiş kaçmak için.
Evet, kalabalık. Kalabalık burası. Aa, burası ne? Rezistansı galiba. Biz bunun üstünden mi yürüyeceğiz?
Evet.
Ay bu biraz zor benim için. Aa, ciddi misin sen?
Benim gibi
Geçtin mi? Aa, kız o zaman beni bekle tamam mı orada? Ay beni sakın buralarda yalnız başıma bırakma. Bak ben kalırım ha. Çok yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar.
bırakmam.
Sahra gibi ben de. Yavaş yavaş, yoksa bu turu ben biraz zor geçerim. Zaten hiç becerim yok böyle işlerde. İncecik şeylerin üzerinde yürü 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 yürü.
Anne gelmeye çalıştı.
Vallahi koşmaya bile çalışıyorum ama bir türlü olmuyor.
Gel benim yanıma.
Allah'ım ya Rabbim, burada bu turdan geçebileceğiz mi acaba?
What the God?
<laughs> Hava mı atıyorsun kız sen oradan bana? Ha? Ah, ay düşeceğim. Ay dur, konuşurken düşeceğim Sahra. Bir dakika. Ay burada bir arkadaş daha var. Yavaş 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 yürüyeceğiz. Allah'ım inşallah Sahra'nın yanına hemen gidebilirim Allah'ım. Ay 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 ay. Heyecan bastı Sahra. Heyecan bastı. Gelmiş miyim? Az kalmış. Bir adım daha. Hop. Ay geldim vallahi geldim, kazandık.
Arkadaşım ne yapıyorum? Gel de bak.
Arkadaşı da bekliyoruz. Hadi arkadaşım, hadi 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 gel bakalım. Şimdi bakalım sırada ne var Sahra? Aa, çamaşır makinesinin içi burası arkadaşlar. Hop. Çorabın üstüne hopladık.
Ne yapmış buraya?
Kıyafetlerini yıkıyor Sahra. Sahra tabii çok hızlı. Sahra'nın eli alıştı. Pıtır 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 oynuyor.
Ay.
Aa! Çok korktum Sahra. Sahra vallahi korktum. Hoplayamadım.
Önden gitmeyen yapabilir.
Aa! Aa, yandım vallahi yandım ya. Hoplayamadım, paramparça oldum. Paramparça oldum. Dur bakalım, bir daha başlayacağız arkadaşlar şimdi.
Neden?
Ay dur bakalım şimdi bir konuşmadan oraya geçelim bakalım.
Kaçıyorum ben anne. Kaçayım mı?
Hı hı.
Hadi Geçtim.
Evet arkadaşlar, bu son, dur bakalım bunu geçebiliyor muyum? Geçmem lazım Sahra. Sahra geçiyorsa benim de geçmem lazım. Evet evet, gülme kız, gülme kız. Kikir kikir gülüyor bir de. Ne yapacağız şimdi? Ee, çamaşır suyu her yere dökülmüş. Şimdi ne yapacağız?
Ay.
Aa, Sahra, tümseklere mi basacağız, boşluklara mı basacağız anlamadım.
Evet.
Hangisi?
Bak.
Tümsek mi boşluk mu? He, boşluklara basıyoruz değil mi Sahra şimdi? Hadi bakalım. Hop. Hop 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 hop. Şuraya dönelim. Evet. Geçiyorum. Bu kızlara yetişeceğim ben de ya. Ama ben biraz heyecanlıyım. Evet. Ne haber Sahra? Geçtim geçtim. Ne haber Sahra?
Ne haber anne?
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi ne diyor? Kim ne diyor kız burada?
Bunları bak.
Ay ben onlara basacağız mı? Emin misin?
Yok ya da basmıyormuşum.
Basmadan yürüyeceğiz mi yoksa?
Evet.
Hop.
Hop bir.
Hop bir.
Hop iki. Hop bir.
Kenardan yürüyelim.
<laughs>
Ay. Hop. Evet. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik.
Nereye?
Ne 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 ne. Bak şurada da var bir yer diyor.
Buraya gidiyoruz.
Oraya mı gidiyoruz? Tamam.
Yok ya da şuraya mı?
Hadi Sahra'nın dediği yere gidiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum şimdi çam- çamaşır makinesine Sahra bura biraz daha mı zor? Kız ne diyor? Sen nasıl geçtin öyle? Sahra geçmiş karşımda yine oynuyor arkadaşlar. Hop hop hop. Allah'ım nasıl geçiyor ya? Aa! Vay! Adam tekte attı ya. Nasıl geçtin ya sen öyle? Benim geçemediğim yerlerden nasıl geçiyorsun? Aa, makineler köpük veriyor mu? İşte böyle de ölürüz. Köpüğü beklemezsek ölürsün anneciğim de. Allah'ım ya. Hop.
Ay.
Ay bunlar hemen geçiyor. Ne yapacağız? Vallahi bunlar hemen saniyesinde geçiyor kızım. Sahra geçti. Ben korkudan hala bekliyorum ya. Allah'ım.
Ay.
Sahra bu iş. Dur bekleyelim biraz. Bekleyelim. Hop hop hop. Evet sonuncusu kaldı. Tabii ki geçiririm dur. Ha, aa, son çabuk geçiyormuş. Evet bu zorlu görevi de tamamladığımıza göre Sahra şimdi bilmiyorum ki.
Ne yap?
Üstlerine mi basacağız?
Hayır.
Ne yapacağız?
Sadece Geçeceğiz.
Ne yapacağız anlamadım. Aralara mı basacağız? Aa, bu basitmiş ya. Bu basitmiş. Değil mi? Ay biz bu çamaşır makinesinden nasıl kurtulacağız Sahra?
Geçme.
Bunu bak. Ah evet, oralara basacağız. Hop. Sahra. Bu da biraz zor ama. Aa, yine yandım. Beroş olaydı nasıl geçerdi Beroş olsaydı? Beroş olsaydı pıt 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 pıt. Anne tamam ben geçerim. Burada da galiba nasıl geçeceğiz? Hoplaya hoplaya değil mi? Evet ama bu iş biraz zor. Aa, Sahra geçti. Aa, ben yine yandım ya. Ay dur bakayım Sahra, deneyeyim bir kere daha dur.
Ha?
Dur bakalım Sahra. Dur bakalım. Dur bakalım hop. Hadi bakalım.
Hop.
Allah'ım yardım et bana. Hadi hop. Evet Allah'ım yardım et. Aa, yaşasın girdi.
Nerede?
<laughs> Sahra kuşum ben de geldim.
Seni seviyorum anneciğim.
Ay ben de seni seviyorum. Şimdi ne yapacağız kız? Ay onların üstlerine mi basacağız?
Bunlara bakacağız.
Ve çok zor arkadaşlar. Bu gerçekten zor Sahra. Aa, sivri sivri koymuşlar bunları. Ayaklarımıza batıyor zaten. Oo, aa. Ay hoplayamadım kız birden. Ay bu daha sivri.
Nasılsın anneciğim?
Ay iyiyim Sahra.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleyküm selam kızım. Sahra. Burası Arçelik galiba, baksana. Sahra. Arçelik'ten makine almışlar. Bozulmuş. Allah Allah. Kız buradan nasıl hopladın? Hop.
Ağzına git. Geç.
Aa, ben de öyle yaptım.
Diyorum.
Ne kadar böyle.
Aldım.
Sen aldın da anne alabildi mi bakalım.
Aldım.
Bakalım anne.
Geçtim.
Ciddi misin? Ama arkadaşlar hep Sahra benden önce geçiyor ya. Ben hiç geçemiyorum ondan önce. Ay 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 çok şükür geldim Sahra. Bak burası bademcikleri artık boğazına giriyoruz dilinden. Kız yoksa midesi mi burası?
Yok bura acı biber.
<laughs> Hop.
Onları yemiş acı.
Allah'ım son son düzlükteyim artık, çıkayım ne olursun şuradan hoplayayım çıkayım ya. Şuradan hoplayayım çıkayım. Oh be. Ay Sahra ne kadar zor işler beceriyoruz ya.
Nereye?
Ne bileyim burası. Aa, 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 aa. Ay vallahi koştum geldim.
Aa.
Koştum geldim, bir şeyler oldu.
Aa.
Koş. Aa. Sahra'yı yakaladı ya. Dümdüz koş gel Sahra. Evet sonunda geçtik. Sahra şimdi ne yapacağız kızım?
Ne yapacağım?
He, bu adamın ağzından geldik bu tarafa. Anladım. Lan ne kadar zor oyunlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Loke moke yapma bana ya.
Yok.
Şey yapacağım. Ha, kıskanırsın.
Kıskanamam Sahra seni. Evet, şimdi düz yürüyelim bakalım. Geçemiyorum ya. Aa, kız ne kadar zor oyun bu ya. Biraz daha mesafeleri şöyle aralıklı yapsalardı ben buralardan hiç yürüyemiyorum Sahra. Geçtin mi sen her tarafı? Buraları hep geçtin mi?
Evet.
Aa, Sahra geçmiş, ben de geldim.
Ben burada bek.
Hadi bakalım Sahra.
Yarın. Hayır.
Hangi renk Sahra? Kırmızıdan ben bir deneyeyim mi? Deneyeyim dur.
Hayır.
Aa, kırmızıdan denemiyorum. Sahra denedi. O zaman ben bir maviden deneyeyim. Mavi de değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Yeşil.
Yeşilden deneyeceğiz o zaman şimdi.
Yeşil doğru.
Evet, yeşil doğru. Ondan sonra yeşil değildir ama. Sen ondan sonra hangi renkten gittin Sahra?
Yeşilden. Ben zıplayarak gittim yeşilden.
Ha. Aa, evet yeşilmiş demek ki. Dur bakalım. Şimdi yeşilden bir gidelim arkadaşlar. Hop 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 hop.
Ben hiç yeşil sevmem.
Sevmez misin? Neden? Yeşil çok güzel. İkincisi de mi yeşil?
Evet.
Aa, aa yeşil değilmiş kız.
Ben zıplayarak geçtim. Ver bana.
Aa, oradan geçtim ya. Bir şeyler oldu ama geçtim ya. Vallahi geçtim.
Oh my god.
Şimdi aa, buraya hep çamaşır suyu akmış. Buralara domestosları kim akıttı böyle? Kim akıttı bu domestosları?
Evet.
Hep deterjan yapmışsınız her tarafı. Yaramaz çocuklar. Sahra, loke loke yapayım mı Sahra sana? He? Şimdi sana ben loke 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 yapayım mı?
Yap.
Ya sen bana yapar mısın? Hadi bekliyorum seni hadi.
Yapmaya çalış.
Haydi bekliyorum seni bu sefer.
Yapmaya çalış. Yap hadi.
Loke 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 loke.
Geçeyim de gör.
Aa, geldi bile Sahra. Evet, şimdi nereye gidiyoruz acaba arkadaşlar? Ariel. Ariel'miş Sahra.
Ben geçiyorum.
Aa, kız ne yaptın? Nasıl geçiyorsun? Aa.
Ya.
Ay Sahra ne kadar zormuş. E şimdi ne yapacağız? Ha, direkt üstüne mi hoplayacağız oranın?
Çamaşırlarımı.
Evet, çamaşırların üstüne hoplayacakmışız arkadaşlar. Tabii en ucuna gelmem lazım. Çünkü ben korkam, tamam mı? Hop. Hop. Şimdi borunun üstüne mi?
Evet.
Allah'ım. Aa, düştüm.
Son.
Ya Sahra, çok zor oyun seçmişsin ya.
Al.
Vallahi arkadaşlar bu ne? Ne kadar zor bir oyunmuş ya. Aa, değil mi?
Evet.
Ay evet, biz bu oyunu geçersek haber verelim bence arkadaşlarımıza. Tamam mı?
Evet.
Tamam arkadaşlar, o zaman tintine basmayı, abone olmayı unutmayın.
Hmm. Unutmayın. Like, like, like.
Like.